Ya Haluk'cum şimdi aklıma geldi. Bir şey soracağım ben sana. Ya şimdi hani biz ailecek Emre'nin suçsuz olduğuna inanıyoruz ya. Yani siz ve ben öyle inanıyoruz ya. E, tabii ben şirkette bir araştırma başlattım. Hani Emre'ye bu iftirayı atanlar kim bulmak için. Sen şey demiştin bana, hani ben de araştıracağım demiştin. Sen sen bulabildin mi bir şeyler?
Henüz değil. Mahkeme gününe kadar ama bir şeyler bulacağız. Avukatlar çalışıyor.
Hadi hayırlısı. İnşallah. İnşallah ya sen ya ben bulalım da şu iş bir kapansın. Müsaadenizle. Çok pardon.
Oğlum sen de bırak şu telefonu elinden. Ne bu böyle sürekli telefona abi aman.
Ya bugün Emre her şey serbest Haluk'cuğum. Bugün onun günü.
Babacığım kusura bakma da Simay'a ulaşmaya çalışıyorum ya.
Aa, hala ulaşamadın mı?
Yok hala ulaşamadım yani. Kaç keredir arıyorum. Bir şey oldu kesin. Bir şey var yani.
Niye kavga falan mı ettiniz?
Hayır babacığım gayet normal ayrıldık mahkemeden sonra. O dakikadan sonra da görüşemiyorum, ulaşamıyorum. Önce dedim sessize almıştır. Sonra işte ne bileyim duştadır bir şeydir ama... endişelenmeye başladım ben artık. Bir şey var gibi ya. Ya baba bir şey soracağım. Bugün sana Rıza Bey, Emre ile Simay asla görüşemezler falan gibi bir şey dedi mi?
Yok canım, nereden çıkarıyorsun öyle şeyleri? Sadece şu mahkeme süreci bir bitsin, işlerini yoluna koysun, öyle gelin istemeye dedi. Sana acilen iş bulmamız lazım.
O iş meselesini hiç kafana takma Haluk'cuğum. O iş bende. Emre'nin işini de ben bulacağım, yuvasını da ben yapacağım.
Ya o zaman babası da engellemediyse bu kız niye konuşmuyor benimle?
Oğlum, Simay'ın başına bir şey gelse annesi buraya benim yanıma, babası babanın yanına şirkete gider miydi? Olur mu hiç öyle şey? Endişelenme.
Tamam olmaz da anne içim rahat değil. Bir huzursuzum. Simay böyle yapmazdı. Neyse arkadaşlarına mesaj atayım ben de bari.
Oğlum bir sakin ol ya.
Olamıyorum baba.
Tamam, arkadaşlarına at bakalım mesaj.
Atayım. Anladım. Sen de hiç konuşmadın yani. Tamam. Tamam Melis'ciğim sağ ol. Haydi görüşürüz tamam. Yok yok yok. Kıza ulaşan Allah'ın bir kulu yok ya.
Oğlum sen de büyüdükçe annene benzedin ha. Bir panik yapma, bir sakin ol. Erkek ol biraz. Ne öyle zero zero böyle panik yapmalar?
Baba bir şey soracağım. Sen anneme ulaşamasaydın böyle ne hissederdin?
Benim öyle bir problemim olmaz çünkü sağ olsun Meltem telefonunu hiç elinden bırakmıyor.
Hayda. Yani şurada bile konuyu döndün dolaştın bana getirdin Haluk. Bravo.
Yalan mı?
Oğlum, birazcık daha bekleyelim. Sonra annesini arayalım, tamam mı? Sen sakin ol.
Tamam anneciğim, tamam.
Ya ben ne diyeceğim ya? Bütün bu hengamenin arasında siz bir de bu şirket meselesiyle hiç uğraşmayın. Yani kafanızı falan takmayın. Ya ben o işi hallediyorum zaten. Siz düğününüze, derneğinize konsantre olun. Nasıl?
Ne diyorsun sen ya? Benim oğlum aşağılık bir suçla yargılanacak. Ben de susacağım öyle mi? Bir daha duymayayım.
Arda Bey, bu öyle örtbas edilecek bir konu değil. Gerçek suçlu kimse mutlaka ortaya çıkacak ve cezasını çekecek. Bu Emre ise de başkasıysa da.
Tabii canım, tabii haklısınız yani. Ben de sizinle aynı fikirdeyim. Yani ben ailecek yıpranmayın istiyorum da. Sadece o yüzden. Ondan söyledim.
Yok. Sağ ol Emineciğim, eline sağlık.
Meltem, sen Zeynep'le konuştun mu?
Konuştum konuştum. Yarın gidip onu alacağımızı da söyledim.
Ya aslında ben de çok gelmek istiyorum. Ama bütün gün iş aramam lazım.
Oğlum sen işine gücüne bak, boş ver.
E, tabii canım. Sen geleceksin de ne olacak? Biz gideceğiz, alacağız, geleceğiz kardeşini.
Sen bir an önce iş bul da dünürlere mahcup olmayalım.
Tabii işsiz güçsüz gezme Turuncu Hüseyin.
Siz hiç merak etmeyin. Arda abisi o konuda sonuna kadar yardımcı olacak Emre'ye. Her zaman arkandayım Emreciğim. Zaten ben inanıyorum çok kısa bir zamanda güzel haber gelecek. Tez zamanda yeni işine başlayacaksın.
Umarım. Ben bir daha bir arayayım Simay'ı, değil mi?
Alo.
Ana. Bu sefer de kapalı. Ya ne oldu bu kıza? Ne oluyor anlamıyorum ben.
Amanin kaçak gelin olmasın bizim Simay.
Ya.
Arıyorum annesini.
Anne evet ben dayanamayacağım.
Tamam.
Bir ara lütfen annesine ya.
Tamam, tamam, tamam arıyorum. Anladım. Anladım Sultan Hanım. Tamam. Peki görüşmek üzere.
Ne diyor anne?
Yok, onlar da bir süredir ulaşamıyorlarmış.
Hay Allah, kesin kötü bir şey oldu ya kesin. Ben dışarı çıkıp arayacağım.
Ay.
Ya otur oturduğun yerde. Ne yapacaksın? Sokak sokak Simay'ı mı arayacaksın?
E boza ne bileyim karakola giderim, hastanelere giderim, bir şey yaparım yani.
Sen de iyicene alıştın yani karakollara gitmeye.
İyi dur ben de geliyorum.
E o zaman ben de geliyorum.
Tamam hadi o zaman.
Hadi. Aç aç.
Ah, Simay neredesin aşkım ya?
Sana muhteşem bir haberim var.
Heh.
Suçsuz olduğunu kanıtlıyoruz. Kurtuluyorsun.
Nasıl?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.